Ne yazık ki etik meselesi uzun süre pek çok bilim insanını rahatsız etmedi. Bazıları sadece yasaya değil, aynı zamanda deneklerin yaşamlarına da saygısızlık eder. Bu insanlık dışı deneylerden biri anormal SCP-191 nesnesi veya cyborg çocukla sonuçlandı. Bu videoda adını belirlemeye çalışacağım deneyde bir doktorun kurbanı olan 9 yaşında kız çocuğu. Vakıf ajanları tarafından yapılan bir saldırı sırasında kötü doktor kendini vurduktan sonra hayatta kalan tek kişi bu kız. Test deneklerinin kalanı ya doktorun elinden öldü ya da operasyonda ortadan kaldırıldı. Kızın beyninin ve kafatasının sol yarısının sadece %20'si korunabilmiş, kalanı ise çıkarılmış. Çocuğun sol kulağı ve gözü yerinde düşük frekanslı radyo dalgalarını ve yüksek enerjili gama radyasyonunu algılayabilen algı sensörleri bulunuyor. Dişleri, gırtlağı ve alt çenesi de ek parçalarla değiştirildi. Yani konuşamıyor. Yemek borusu boynunda açılan özel bir deliğe yönlendirilmiş. Trakeası bir hava filtreleme cihazına bağlı. Kas iskelet sisteminde de bir takım değişiklikler yapılmış. Ön koluna, kol ve döner kemiği yerine bir giriş çıkış cihazı yerleştirilmiş. USB, Ethernet, Firewire ve DIN 8 pin arayüzleriyle donatılmıştır. Sağ koldaki deriyi elbise kolu gibi yukarı iterek erişim sağlıyor. Nesnenin beyninin kalan kısmı 24 çekirdekli bir işlemciye bağlı. Sensörlerden gelen tüm bilgileri beyin uyarılarına çevirebiliyor. Glial yolların içinde vücudun farklı bölümleri arasında veri ileten fiber optik kablolar bulunuyor. Anormal çocuğun motor becerileri kısıtlıdır. Beyin sapı koordinasyondan sorumlu olan beyincikle birlikte cerrahi bir işlem sırasında hasar görmüş. Sağ kol ve sol bacağın çoğu yapaydır ve çelikle karbon fiberden oluşur. Kas dokusunun önemli bir kısmı açığa çıktığı için enfeksiyona oldukça yatkındır. Ek olarak omurgasındaki hasar nedeniyle ağrı ve sıcaklık eşikleri düşüktür. Ancak azalan ağrı duyarlılığına rağmen hayatta kalan eti canlı tutabilmek için ona düzenli dozlarda analjezik ve antibiyotik veriliyor. Cyborg çocuk ayrıca büyük kan damarlarından, akciğerlerden ve kalpten yoksundur. Onların yerine benzer işlevleri yerine getiren yapay bir yapı var. Kız büyük olasılıkla bu bileşenler sayesinde hala hayatta. Vücudun biyolojik ölümünde bile işlevselliği geri yükleyebilirler. Cyborg'un yaşamını sürdürmesi için düzenli beslenmesi gerekmiyor. Bunun nedeni sindirim sistemine yapılan cerrahi müdahalelerdir. Herhangi bir yemeğin kız için zararlı olacağı şekilde değiştirilmiş. Beslenmesi boynundaki metal bir tüpe güçlendirilmiş salin enjekte edilerek gerçekleştiriliyor. Atık çıkışı alt sırtındaki bir drenaj sistemi aracılığıyla gerçekleşiyor. Üreme organları yerine başka parçaların da yerleştirilmesi planlanmış ancak görünüşe göre doktorun zamanı olmamış. Ancak notları hayati olmadıkları için çıkardığını gösteriyor. Çılgın cerrah bunu yeni bileşenlere yer açmak için yapmış.
Yukarıdakilerin hepsine ek olarak kız amacı bilinmeyen 15 başka değişiklik geçirmiş. Ancak çocuğun hayati aktivitesinin tüm bu değişikliklerle engellendiğine bakılırsa onun sadece bir test versiyonu olduğu sonucuna varılabilir. Tüm değişiklikler bir kişinin bu kadar şiddetli dönüşümler altında hayatta kalıp kalamayacağını bulmak için yapılmış. Gördüğümüz gibi bu hala mümkün. Kız normal hareket etme, yemek yeme veya konuşma yeteneği olmadan hayatta kaldı. Bu fiziksel sınırlamalar kesinlikle belirli bir psikolojik duruma yol açar. Kızın sakin ve itaatkar olmasına rağmen bilim insanları zihinsel sağlığından şüphe ediyor. Ama nesne bilgisayar arayüzü aracılığıyla her zaman iyi hissettiğini söylüyor. Çoğu zaman anomali hareketsiz duruyor. Ya hareketsiz oturuyor ya da cenin pozisyonunda yatıyor. Bu motor sınırlamalarından kaynaklanmaktadır. Duygusal durumu motor aktivitesi kadar kararlı. Ruh hali değişimleri kesinlikle yok. Genelde melankolik ve istenmedikçe hiç göz teması kurmuyor, gülemiyor veya duyguları hissetmiyor olabilir. Onu neşelendirmek için yapılan tüm girişimler boşa çıktı. Cyborg'un zekası insandan daha yapay. Yüksek hızlı veri işlemenin ortasında verilerin anlamının anlaşılması tamamen yok olmasa da önemli ölçüde bozuluyor. Kız karmaşık görevleri kendi başına anlayamıyor. Çocuğun insan konuşmasını anlayabilmesi için mümkün olduğunca yavaş ve basit konuşmanız, her şeyi net şekilde açıklamanız gerekiyor. Ancak buna rağmen bilgisayar programlarının birçok bileşenini taklit edebiliyor. Bir deney sırasında bilgisayara USB portu üzerinden bağlandı. Daha sonra MS Paint'te belirli görüntüleri yeniden oluşturmakla görevlendirildi. Birkaç saniye sonra görüntüler doğru bir şekilde çizilmişti ve programın araçlarından sadece kurşun kalem kullanılmıştı. Sonra kız kendi başına birkaç çizim yaptı. Bunlardan birinde bir vakıf ajanı çocuğu bir cyborg'a dönüştüren doktorun intihar sahnesini tanıdı. İkinci deneyde SCP-191'den bir video oyunu oynaması istendi. Ancak deneyin başında konsolun disk sürücüsüne yerleştirilmesi gereken diski kırdı. Bu kızın zayıf motor becerileri nedeniyle oldu. Ancak oyunu disk olmadan da indirmeyi başardı. Sadece bozuk medyayı optik olarak taraması gerekti. Kızın gözü genelde kırmızıdır ama diske baktığında yeşile dönmüştür. Çocuk diskteki tüm sıfırları ve birleri okuduğunu ve verileri konsola yüklediğini söyledi. Bu arada kız hata yapmaktan ve cezalandırılmaktan çok korkuyor gibiydi. Anlaşılan yaratıcı doktor yaptığı her yanlış adım için onu cezalandırıyordu. Son deneyde görevler daha karmaşık hale geldi. Kıza çalışan kafeteryasındaki bir güvenlik kamerasından alınan bir videonun parçalarını iyileştirmesi söylendi. Çocuğun dışarı park etmiş arabaların plakalarını görebilmesi için görüntüleri büyütmesi gerekiyordu. Ek olarak Cyborg'un çerçeveyi genişletip her yana 100 piksel ekleyerek video dosyasını geliştirmesi gerekti. Ve son olarak video dizisini farklı açıdan oluşturabilmesi için diğer kameranın tam yeri söylendi. Bu görevleri düzgün şekilde yerine getirmenin imkansız olduğunu tahmin etmek zor değil.
Kameranın çözünürlüğü sayıları net görmenize izin vermiyor ve orijinal veriler olmadan video dizisinin iyileştirilmesi imkansız. Yani kız görevi körlemesine gerçekleştirdi. Çizilen sayılar gerçek sayılara karşılık gelmiyordu ve çerçevenin artırılmış kısımları da yoktu. Ancak kız videoyu diğer açıdan doğru şekilde yeniden üretti. Deneklere karşılaştırma için gerçek bir video ve Cyborg tarafından oluşturulan parçalar verildiğinde gerçek kaydı sahte olandan ayırt edemediler. Geçmişi hakkında daha fazla bilgi edinmek için kızla şahsen konuşmak isterdim. Neyse ki güvenlik önlemlerinin gevşek olduğu bölge 17'de tutuluyor. Tehdit edici olmayan insansılar burada tutulur. Bu nedenle içeri girmek diğer vakıf tesislerine göre daha kolaydır. Ayrıca onunla uzaktan iletişim kurmak da mümkün. Sinyal büyük olasılıkla engelleneceğinden Wi-Fi ile bağlanamazsınız. En iyi seçenek bir tür USB aygıtı olacaktır. Geliştirdiğim böyle bir cihazım var. Herhangi bir bilgisayara taktığımda kolayca bağlanabiliyorum. Bilinmeyen bilgisayar cihazlarının SCP-191 ile test edildiğini vakıf arşivlerinden öğrendim. Bu nedenle cihazımı muhafızların hemen fark etmesi için bölgenin girişine yakın bir yere koydum. 2 saat sonra cihazımın bağlandığına dair bir sinyal aldım. Vakfın verilerimi almasını engellemek için benimle veya araştırmalarımla ilgili bir dosyası olmayan eski bir dizüstü bilgisayar kullandım. Cyborg'a bağlandıktan sonra kızın bana kendini ve doktoru anlatmasını ekrana yazdım. Ama görünüşe göre vakıf personeli planımı gördü ve ilk mesajdan sonra tüm iletişim kesildi. Yine de çocuk doktorun adını yazmayı başardı. Weiss Goldbrook. ABD'li doktorlar veri tabanında bu isimde 107 kişi vardı ancak uygun değillerdi. Anlaşılabilir çünkü vakıf büyük olasılıkla veri tabanını temizledi ve tüm bilgileri değiştirdi. Hayatta kalan cyborg çocuk da dahil doktorun denekleri yerel bir seri katilin kurbanı olarak ilan edildi. Vakıf da onu mahkeme öncesi bir gözaltı merkezinde tasfiye etti. Neyse ki katilin adı artık biliniyor. Patrick Cornwell. Weiss Goldbrook muhtemelen yakınlarda faaliyet gösteriyordu. Doktorun laboratuvarı yanmıştı. Bu yüzden o bölgede meydana gelen tüm büyük yangınları analiz ettim. Laboratuvar büyük ihtimalle bir bodrum katında olduğundan bu yerleri ziyaret etmeliydim. Bazı yerlere yeni binalar inşa edilmişti ve bazı eski binalar restore edilmişti. Bütün binaları büyük bodrumları var mı diye kontrol ettim ve sadece iki tanesi uygundu. İlkinde bir şey bulamadım ama ikincisinde levye ile yeri kazmaya çalışan bir adam buldum. Varlığımı fark edince hızla kaçtı. Onu kovalamak yerine ne aradığını görmeye karar verdim. 20 santimetrelik bir beton tabakasını kırmak zorunda kaldım ama buna değdi. İçinde Doktor Weiss Goldbrook'un notları vardı ve daha fazla çalışma için onları yanıma aldım. Notlarda hem yetişkin hem de çocuk cyborgların çizimleri vardı. Çalışmalarının ilkeleri de ayrıntılı açıklanmıştı. Ama en önemlisi bölümlerden biri doktorun robotik bir kopyasını tanımladı. Robotun tüm iç parçaları mekanize edilmiş ve dış kısmına insan derisi gerilmişti.
Kayıtlara göre bu robot, laboratuvar özel teşkilatlar tarafından saldırıya uğrarsa gerçek doktorun kaçmasını sağlamak için dikkatleri üzerine çekmeyi amaçlıyordu. Özel teşkilatlar robot doktoru yakalamaya çalıştığında hep yanında taşıdığı tabancayla kendini şakağından vurmaya programlanmıştı. Bütün bunlar gerçek doktorun hayatta olduğu anlamına gelir. Büyük ihtimalle Bodrum'da kazı yapan Weiss Goldbrook'tu. Dolayısıyla onu yakalama şansım vardı ve pusu kurmak için Bodrum'a döndüm. Ancak çılgın cerrah yine gözüme çarpacak kadar aptal değildi. Muhtemelen şehri çoktan terk etmişti. Geride bıraktığı tek şey ayak izleri ve parmak izleriydi. Yıllar geçtikçe tüm parmak izi veri tabanlarına nasıl erişeceğimi öğrendim ama hiçbiri Bodrum'da bulunan parmak izlerini içermiyordu. Ayak izlerine gelince onları bırakan botlar 30 yıldır üretilmiyor. Bulduğum kayıtların bir kopyasını çıkardım ve anonim olarak vakıf yönetimine göndermeyi planlıyorum. Kaynakları kaçak doktoru daha verimli bir şekilde aramalarına izin veriyor. Ancak bu benim uzak duracağım anlamına gelmez. Acımasız deneylerine devam edeceği yeni bir laboratuvar kurması oldukça olası. Yine de gerçek doktor bulunursa vakfın bu sefer onu engellememe riski var. Ya da daha kötüsü onu himaye edip insanlar üzerindeki acımasız deneylerine sponsor olabilirler. Bilgi ve hakikat arzusuna rağmen bu tür yöntemlerin benim için çok yüksek bir bedeli var. Sizce gerçek büyük bir insan fedakarlığına değer mi? Yoksa insanlığımızı unutmamalı mıyız? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın. Bu arada beni bekleyen yeni nesneler ve araştırmalar var.